Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Mert'le challenge yapacağız. İlk önce desteği ayarlayacağım. Bir ara yapmıştım bir tane böyle deste. İksir toplayıcısı koyacağım ben. Başka ne koyayım?
Prenses.
Prenses var. Şimdi şeyler çıkartacağız. Evet, iksir klon. Ayna.
Aynen. Öfke de al, sana öfke basarsın.
Aynen öfke.
Bence ben de iksir toplayıcısı alayım.
Aynen al. Respirate. Tamam.
Bekle.
Mert diye atacağım şimdi birazdan.
At.
Mert. Evet arkadaşlar, challenge'a başlıyoruz.
Ben de iksir toplayıcısını koydum. Şimdi Derin sen bekle. Ya da şey, sen prensesle benim kuleye al abi.
E, kule almadan yapalım, sonra alırız.
Aa, haksızlık var Derin. Şu an sen ona öfke bastın ya.
Hı hı.
Haksızlık oldu.
Bir şey olmaz. Mert. Hayır, ne yapıyorsun?
Hı, kuleye al bana kadar.
Tamam, kuleyi al sen.
Sen de diğer kuleni al. O prensesleri durduruyorum kuleye geldiğinde, tamam mı?
Hayır, durdurma. Onlar kalsın. Sen dev falan at yine.
Yok ki de.
Aynen onu at.
Lan.
Abi ben de alayım orayı.
Oha.
Elleme oğlum.
Aldıklarında çarpacağım ha.
Tamam. Çarp bir daha.
Abi ölmediler ki. Abi toplayıcıya vuruyor. Ben devi gönderiyorum, sen oradan. Klonla bence onları.
Tamam. Artık şey yapma. Başladık. Sen at. Ama şeyleri at.
Oha.
Tamam.
Oo. Atacak kartım yok, o yüzden bunları atıyorum. Çarpabilir miyim?
Hayır. Belki kullanıyorum bir daha.
Klona. Ve arkadaşlar burada bizim
Gerçekten şu an en az elli tane var burada.
<laughs> inanılmaz bir şey. Bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki. On. Şu an gördüğüm yani daha fazla var ama ben on iki tane saydım.
Çok abi çok iyiydi. Şimdi helal kanka.
Şimdi ben bir şey yapayım.
Şimdi üç.
İskelet ordusu.
Ha iskelet ordusu yapma. İskelet. üç silahşörler yapmayın. Orada fazla iksir.
İskelet ordusu hadi. Ayna alayım ben.
Tamam ben dev koyacağım.
Kanka ben Tsunami alayım mı?
Alma.
Ice Spirit al, alan hasar veren şeyleri alma. Tamam mı?
Dev alayım.
Hmm, kraliyet devi olsun.
İksirin on olmasını bekle sonra savaşalım.
Ha ben mezar taşı alayım. Mezar taşı.
Tamam.
İskeletleri alayım bekle. Benim destem hazır arkadaşlar. Benim destem şöyle.
Benimki de.
Ee, aynen.
Maçta görüşürüz. Hadi Mert diye yolladım tekrar.
Tamam kabul ettim. İskelet ordusu ikisini diz abi.
Senin orta kulene çarpma attım.
Neden? Şuraya bir mezar taşı atayım. Kanka sağ ve sol kuleleri alayım mı? Ben şöyle yapıyorum. Böyle. Sağ ve sol kule.
Sen aynı arkadan sal şeyi. Aynen iskelet ordusunu.
Bu kadar bile yeter abi.
Klonla. Evet arkadaşlar milyonlarca var.
Vay! <laughs> Üç taşı aldım. Arkadaşlar işte iskelet ordusunun gücü. Benimki daha fazla oldu.
Tabii tabii. Milyonlarca oğlum.
Şu an burada yaklaşık yüzden fazla vardır.
Evet. Şimdi Mert'le bir savaşa gireceğiz. Normal bir tane savaş yapacağım ben. Evet arkadaşlar ben girdim gördüğünüz gibi.
Ne alaka? Bol şans.
Sağ ol.
Benim dev iskeletimi dört yapayım mı?
Böyle güzel bir şey gelmedi elime.
Dev iskeletimi dört yaparsa o.
Tamam o sıkıntı değil. Bunu onunla eriteceğim. Hayır abi bir şey olmaz. Sıkıntı değil.
Golem kuleye vursa.
Oo. Abi gerçekten çok sıkıntı şu an. Abi.
Hoppa ben geliyor.
Abi ilk defa böyle.
Adamın şu an yüzde doksan on iksiri var. Abi inanamıyorum. Bu adam kesin dokuzdan falan düşmedi. Adam taktik. yüzde yüz. Abi ilk defa bu kadar hızlı maç kaybettim. Abi adamın kulesini elleyemedim. Evet. Bravo. Ve böylelikle iki bin altı yüz seksen sekize düşmüştüm. Düştüm. Ne güzel dokuzuncu arena yoluna, yolundaydım. Bir maç daha yapacağım. dokuzuncu level geldi. Evet. Bunu alabilirim diye düşünüyorum. Ama
Kesin adam değil babaları. Kesin adam değil babaları. Birbirine kesin.
üç efso ile geliyoruz. Vur hadi. Helal. Kıvılcım. Öptü.
Yok öyle gitsin.
Za.
Diğer tarafa geleceğim. Diğer tarafa da değil mi?
Beşinci seviye cadısı var arkadaşlar.
Adara.
Abi adamın bana demek istediğini anladım. Bana ver, sana vermeyeyim diyor. Yanlış anlaşılmasın.
Ben mezarlık yaratmak istiyorum arkadaşlar.
Aa, Mert efsanevi sandık markete gelince açacak.
Altı Allah!
Abi inanamıyorum.
Sen de kıvılcım at başta. Kıvılcım ve kıvılcım.
Abi hayır.
Ben olsaydım cehennem ejderhasını öne atardım. Goodbye.
Vermeyeceğim kesinlikle.
Bugün diğer tarafta.
Böyle bitireceğim bu maçı.
At o zaman balonu. Allah'ını seven defansa gel.
Abi kesin şimdi domuz atacak. Domuzu
Domuzu patlatırsın oğlum.
At Goblin fıçısını ana kuleye. Balon at lan. Balon artı Goblin fıçısı. Yok yok bekle. Adam Adam kesin bir anda diğer taraftan saldıracak. Kesin. Evet. Evet. Four, three, two.
Hayır.
Gelin diğer, diğer tarafa kıvılcım artı ay balon artı goblin fıçısı yap. Adamın balonunda bir şey var mı bilmiyoruz çünkü. Okey mi? Gönder. Adamın şu an üç iksir var. dört, beş. Hadi hadi bir kere vur balon. Evet balon oldu.
Kılıcım patlat.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Adam kesin bir şey atacak.
Hadi be, sabitle. Hayır.
Abi. Verme lan o kuleyi.
Hayır abi, alacağımız maçı kaybettik ya. Abi of ya.
Abi bir dakika biraz gidiyor.
Abi devam etse üç taç alırdım ya. Of, bir tane daha maça gireceğim.
Bence girme.
Gireceğim.
Bence
Abi of ya. Bir şey olmaz. Sağlık olsun. Ya abi ya yok artık.
Adam şu an
Hepsi abi. Hepsi aynı taktik ya.
altı, yedi.
Evet şu an iyi counterladı. Süper. İşte bu.
Tamam önce kule
Abi bu maçı vermeyeceğim. Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Umarım silahşör falan atar da Valkyrie atarım ortasına.
Geliyor.
Aha. Lan üç milyon kaldı. Ha, dört milyon.
Oo. Hiçbir şey olmadı.
Ya. Hadi oğlum yenersin ya. Diğer kuleye dene bence. Balon artı Goblin. Yani. Adam iksiri yok. Adam o kuleyi almakta hevesli ama o kuleyi de verecek yani. Allah'ın kulesi. Bir şey olmaz. İki taş aldım. Üç taş almayı. Üç taş mı?
Ne oldu?
Ne oldu lan kerata?
Şimdi oraya mı geliyorsun?
Artık iki yapıyordum yarım saatte. Bir dakika bunu yapabilirim ya. Allah'ım.
Hadi güzel bir sandık gelsin.
Defans. He. Bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar size bir maçın tekrarını izleteceğim. Çok hızlı bir şekilde. bir sıfır yendiğim bir maç. Hayır, bir dakika şuralarda. Şöyle bir, bir, bir beraber bir sıfır yendiğim. bir sıfır yendiğim maç. Evet, bu maç gerçekten çok güzel bir maç. Hızlandırayım hemen. Evet, tek Valkür kulenin yardımıyla birlikte hem cadıyı hem elit barbarları aldı. Evet. Sizi sonlara doğru çok yavaşlatacağım. Asıl önemli yer ora. İzleyin arkadaşlar. Bura.
O balonun o bombası sayesinde kazanıyorum. Hem de uzaktan düştü. Valkür'ü attım. Valkür'ü atmasam yine kaybediyorum. Şimdi vurdu, on üç kaldı. Tam geliyorlar ve kazandım. Ve burada bana gelen sandık hiçbir sandık, çünkü sandıklardan doluydu.
Altın sen.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olun tuşuna basın ve videolarımı takip edin. Görüşürüz.